otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümünde Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Solotürk izleyenleri yine kendine hayran bıraktı. Nefes kesen o anlar kokpit kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Solotürk, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü kutlamalarında nefes kesen bir gösteriye imza attı. O anlar kokpit kamerasına da yansıdı. Solotürk'ün İstanbul semalarındaki gösterisi öncesinde Yeni Kapı etkinlik alanı doldu taştı. Vatandaşlar ellerinde Türk bayraklarıyla Zafer Bayramı coşkusuna ortak oldu.
Çok heyecanlıyız. Her zaman olduğu gibi geçen sene de gelmişti Solotürk.
Çok seviyoruz. Kızlarımı da getirdim. Onlar da bu duyguyu tatsınlar istedim. İnşallah aşılayabiliyorumdur. Vatana millete hayırlı evlat olurlar inşallah.
Bu güzel atmosferi çocuklarımla beraber yaşamak istedim. Onun için geldik buraya.
Solotürk otuz Ağustos İstanbul gösterisine hoş geldiniz.
Savaş pilotu olan Solotürk Kol Komutanı Pilot Binbaşı Murat Bakıcı yaptığı manevralarla izleyenlerin nefesini kesti. Binbaşı Murat Bakıcı yaklaşık otuz dakika havada kalarak dünyada bir ilke imza attı. Uçağın kokpitinden çekilen görüntülerse izleyenleri büyüledi.